Günaydın sevgili dostlar. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Şükürler olsun biz iyiyiz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video çekip atıyoruz size. Ee, bu süreçte askerdeydim arkadaşlar. Çok video çekemedim. Onun için şimdi tekrar köydeyim. Kaç gündür geldim ve size bir video çekip e, paylaşmak istedim. Köyümüzde, hayatımızda neler değişti derseniz, askerliğimiz vardı. Gittik, yaptık, geldik. <coughs> Ee, dişi hayvanlarımız hala aynı duruyor. Sabah gidiyorlar, akşam geliyorlar. Havalar tabii ki soğudu artık. Onun dışında amcam tosun almış. Ee, tosunlar da içeride. Bizim hayvanlar otluyor, dişiler, tosunlar içeride. Geçen senenin buzağları içeride. Onlara bakacağız bir öğün. Diğer öğün e, kuzenim bakacak. Ot getireceğiz. Ondan sonra sıpamız büyüdü. Artık annesinin yerine geçti. Ot taşıyabiliyor. Sandığımızdan daha güçlü. Daha iyi yetişti yani. İyi beslediğimiz için. Onun dışında köpeklerimiz zaten Thomas hala bağlı. Kurtları götürmesin diye, özellikle bu mevsimde buralarda çok kurt oluyor arkadaşlar. Kırmızı olan köpeğimizi de artık bıraktık. Son kurt saldırısından sonra, önceki videolarda zaten izleyen arkadaşlar biliyorlar. Son kurt saldırısından sonra zaten sakinleşti. İnsanlara saldırmıyor artık. Bıraktık, o serbest. Kargalar gelmiş, konmuş tellere. Bazı tarlalar sürülmüş arkadaşlar. <clears throat> Ee, kışın sürülüyor, kar yağıyor, bitkiyi örtüyor. İlkbaharda karın erimesiyle bitki tekrar canlanıyor. Buğday ya da arpa ne ekilmişse. Bu şekilde kışın ekiliyor bazı e, tarlalar. Avantajı ne? Yazın çamur olduğunda ya da kar geç kalktığında tarlalar gecikebiliyor ama kışın ekilen tarlalar zaten ekili olduğu için yetişiyor. Şimdi gidelim, otumuzu getirelim. Hayvanlara yemini suyunu verelim. Size kısa bir video çekmiş olayım. Devamı inşallah gelecek.
Evet sevgili dostlar, bugünkü işlerimiz, hatırlarsanız yaz ayında şu iki baştaki e, otları biz topladık, biçtik, çayırları getirdik. Videoları vardı. Artık sonbahar olduğu için hayvanlar doymuyor. Otlar kurudu. Onun için sabahları bırakıyoruz. Gidiyorlar, otluyorlar. Akşam da ot veriyoruz. Hamile oldukları için dişi olanlar aç kalmasınlar diye. <clears throat> Şöyle bir manzarayı göstereyim size. Bugün hava güzel arkadaşlar. Şu karşıda gördüğünüz yeşil tarla. Onu da anlatayım size. Sonbaharda ekilir burada bazı tarlalar. Sonra kar yağar, üstünü örter. Ve onlar yazın e, karın altından yeşermeye kaldıkları yerden devam ederler. Kar olmadığı için bu yolu kullanıyoruz. Şuradan gelip şöyle bu yoldan gidiyoruz. Bu eşek arkadaşlar önceki videolardan ya da beni takip eden arkadaşlar biliyor. Bu bizim geçen seneki sıpamız. Hatırlıyorsanız. Annesinin görevini aldı. Annesini verdik sahibine. Bu bize kaldı. <clears throat> Gözümde aynı gibi ama muhtemelen sizin için büyümüştür. Şimdi gidip otlarımızı getireceğiz iki tane. Ondan sonra evimize gideceğiz. Hayvanlarımıza bakacağız. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Tavuklarımız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Ben askerdeyken kapıyı açık bırakmışlar. Tilki girmiş yemiş. Köpeklerimiz Thomas duruyor bağlı hala. Hala eskisi gibi vahşi. Ama kırmızı köpek şurada gördüğünüz gibi hala duruyor arkadaşlar. Onu bıraktık artık. O arkadaşlar e, yavruydu biliyorsunuz. Bu sene iki yaşında. Artık saldırganlığını bir kenara bıraktığı için, insanlara saldırmadığı için artık bağlamıyoruz onu. Zaten videolarda atmıştım hatırlıyorsanız. Kurt saldırısı geçirdi. Kurt saldırısından sonra biraz daha sakin bir köpek oldu. Böyle işte değişen şeyler bunlar. Biz de kışlık tarla sürdük birkaç tane. Bir tane şuradaydı hatırlıyorsanız, gitmiştik, çekmiştim videosunu. <coughs> Göstereyim kırmızı köpeği. Hafif bir aksıyor arkadaşlar.
Şöyle de güzel bir manzaramız var. Gidelim otumuzu getirelim. Sıpamıza arpa veriyoruz arkadaşlar. Eşekler arpayı çok sever. Bir de şu samanlarımız var. Şuradaki beyaz çadır. Geçen seneden kalan samanlarımız var. Ee, ondan eşeğe veriyoruz. Bu seneki samanları da bu sene aldığımız tosunlara veriyoruz. Kurbana gidecek olanlara. Bu şekilde. Otumuzu alalım, devam edelim. Otumuzu getirdik, bıraktık. Eşeği yerine koyduk. Bunlar besi hayvanlarımız, yani tosunlar. Şşt. Şimdi hayvanlarımıza su vereceğiz. Bunları arkadaşlar sabahları iki çuval saman, bir çuval yem, yarım çuval da kırma veriyoruz. Bunlar tosun arkadaşlar. Ee, bu senenin yani beş ay sonra falan kurbanda kurbanlık olarak satılacaklar. Amcamın oğlu e, aldı bunları kendine. Ama bizim hayvanlar, e, ahırlarımız ortak olduğu için ben askerdeyken o benim hayvanlarıma bakıyordu. Dişi olanlar var ya. Önceki videolardan biliyorsunuz zaten, gösteririm yine. Ben askerden geldim, o çalışmaya gitti. Şimdi ben bakacağım bir süre bunlara. <clears throat> Daha sonra kendi de gelecek zaten. Kurbana kadar besleyeceğiz. Kurbanda götüreceğiz. Hayırlısıyla satacağız. Bunları bu büyük ahıra aldık. Bu ahır daha sağlam. Eski bir ahır ama gördüğünüz gibi kolonları falan, kirişleri sağlam. Daha dedem yapmıştı bunu. Yapmıştı ya, daha doğrusu ben o zaman yoktum. Onun için tosunları buraya aldık. İnekleri de yandaki ahıra koyuyoruz. Dişi olanları, benimkileri yani. Bunları dışarı çıkarıp sulamıyoruz arkadaşlar. Çünkü tosun oldukları için hem çok fazla hareket etmemeleri lazım. Hem de e, yem yedikleri için besi yemi çok yaramazlar. Yani bir dışarı çıkarlarsa, zincirleri açılırsa bir daha mümkün değil. Yani tekrar içeri getirebilmek, tekrar bağlayabilmek. Şşt. Aa, düştü.
Bunlar birbirinin aynısı arkadaşlar. Şşt. Evet, bu seneki işimiz de bunlara bakacağız. Diğer hayvanlarımız zaten dişi olanların şşt, bırakmıyor bu su içsin ya. Dişi olanlar zaten hamile. Yeni yeni buzağlarımız doğacak ilkbaharda. Geçen senenin buzağlarını da göstereceğim size birazdan. <clears throat> Böyle böyle sürüp gidecek. Köyde yaşadığımız zaman yapılacak işler bunlar. Hayvanlara bakacağız. Alacağız, satacağız, para kazanmaya çalışacağız. Bu sene bir ahır projemiz vardı, yapamadık. Çok maddi durumumuz müsaade etmedi. Başka işlerde uğraştık. Hayırlısıyla nasibimize varsa onu da yaparız bu sene inşallah. Şşt. Bunların ilk videosu. Aylar sonra bu videoya bakıp kıyaslayacağım ki ne kadar kilo almışlar. Ne kadar para ederler. Şöyle bir ampul sistemi yaptık buraya arkadaşlar. Işıktan görünmüyordur muhtemelen ama ampulü şeyin bu reçel kutuları oluyor ya, onun içine koyduk. Çünkü yukarıdan su damlıyordu. Kısa devre yapıp yanıyordu sürekli. Böyle bir çözüm bulduk biz de buna. Şunları sulayalım yavaş yavaş. Sonra e, öğleden sonra da bir tekrar ot vereceğiz. Tekrar saman vereceğiz. Sonra diğer hayvanlarımız gelecek. Dişi olanlar, onları da size göstereceğim. Bazen yorumlarda görüyorum arkadaşlar, bu hayvan işleri nasıl oluyor, nasıl kazanıyorsunuz falan filan. Ee, okuyorum yorumlarınızı. Normalde dedem sağken hepimiz birlikteydik arkadaşlar. Dedem vefat edince paylaştırdık hayvanları. Herkes kendi payına düşeni kendi bildiği gibi değerlendirdi. Ben satmadım. Nenemin yanındayım zaten. Onunla beraber işte o dişi bildiğiniz, birazdan da göstereceğim hayvanlarla uğraşıyoruz. Ee, onun dışında ne söyleyecektim?
Tarla falan işleri de bu sene bir amcamla beraber ektik biçtik. Sonra o bu hayvanları aldı. İşte yemi, samanı, otu, yani en azından satın almayacak. Öyle olmadı mı zaten kâr edemezsiniz hayvancılıktan. Yem pahalı, saman pahalı. Özellikle bu sene saman rekor kırmış burada. Ot pahalı. Her şeyi cebinizden verdiğiniz zaman kâr edemiyorsunuz. Şşt. Geçen sene dört tane miydi? Evet, dört tane buzağımız vardı. Bu sene inşallah diğerleri de doğurursa altı yedi tane buzağımız olacak. Bakalım ilkbaharda doğururlar zaten. Nasibimizde ne varsa artık. İnşallah sorunsuz, sıkıntısız. Bunlar içmeye devam etsinler arkadaşlar. Ben burayı bir temizleyeyim. Bitirdikten sonra samanı bir de ot vereceğim. Karınları doysun, zaten geceler uzun, sabaha kadar aç kalmasınlar diye. Hadi bakalım. Hatırlarsanız arkadaşlar iki tane erkek buzağımız vardı geçen sene doğan. Şu beyaz olanı bu. Bu da bu siyah anlı beyaz vardı. Zaten iki tane erkekti. Son durumları bu. Seneye kurbanlık olabilecek yaşa da kiloya da erişecekler. Zaten şu an kurbanlıklarla beraber yiyorlar. Erkek olanlar bu ikisi. Bunlar da dişi olanlar arkadaşlar. Bunu hatırlıyorsunuz. Panik atak geçiriyordu. Ee, bu geçen sene değil, ondan önceki senenin danası. Bu da hatırlarsanız hiç büyümüyor dediğim. Gerçekten de bu ikisi yaşıt normalde. Bu hiç büyümedi maalesef. Süt emmediği için. Buzağı iken. Normalde yaşıtlar. O da iki yaşında, o da iki yaşında. Bu da o kırmızı olan dişi kırmızı. Zaten dört taneydi dedim ya arkadaşlar. İki erkek, iki dişiydi. Bu kırmızıyla siyah, anlı beyaz aynı dönemde doğmuştu. Bozkır koymuştuk. Atlas koymuştuk ismini. Bu da en son doğan. Bu küçük olan. Hala küçük gerçi de. Daha birkaç aylık. Hala emiyor. Bunlar da içeride. Bu sene çıkmadılar. Seneye çıkacaklar. İneklerimizi de buraya bağlıyoruz arkadaşlar. Diğer tarafta kurbanlıklar olduğu için. Buğdayımızı, arpamızı kırma yaptık. yirmi çuval falan. Bunu samanla beraber yediriyoruz. Kilodan düşmesinler diye. Tosunlara da ekstra yem veriyoruz farklı olarak.
Şimdi o dişi olanlara e, sularını vereceğim. Biraz daha ot vereceğim. Zaten birazdan şey olacak. Akşam olacak. Birazdan dediğim yani buraya ikinci gelişimde kahvaltıdan sonra falan. Akşam olacak. Dişiler gelecek, inekler. Onları da size gösteririm. Aylar sonra görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, akşam inekleri geldi. Akşam oldu zaten. Bu ineğimiz biraz rahatsız. Muhtemelen kötü ot yemiş. Ama biraz yağ falan vereceğiz. Şşt, şşt. İneklerimizin hepsi hamile diye tahmin ediyoruz. <coughs> Bir de düvelerden de iki ya da üç tanesi hamile, tam net değil. İlkbaharda tam belli olur olup olmadıkları da. Şu kendini kaşıyan bir de önde şurada bir tane var. O ikisi kesin hamile. Şu üçüncüsü e, daha yeni hamile. Bu da hasta olan. İnşallah bir şey olmaz. Biraz yağ falan vereceğiz. Durumuna bakacağız. Hayvanlar hala doğuyor arkadaşlar. Otlar hala ot var, sararmış olsa da. Bu ayı bitirir muhtemelen. Bu ayı da otlar. Ne kadar otlarsa bizim için o kadar kar. Kışlık e, samanımız, arpa buğdayımız, otumuz bize kalır. Şşt. Şşt, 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 şşt. Buna bakmamız lazım. <coughs> Bazen kötü ot yiyorlar. İşkembelerinde sorun olabiliyor. Zaten tüyünden belli hasta oldu. İnşallah iyileşir. Yağma falan vereceğiz, soda vereceğiz. Ee, durumuna bakacağız. Sonra olmadı veterineri arayacağız. İlaç falan bakacağız. Karınları tok ama yine akşam ot veriyoruz. Sabah da yine tuz veriyoruz. Çünkü inekler kemik yemeyi, poşet yemeyi seviyorlar. Tuzsuz kalınca. Onun için tuzlarını eksik etmemeye çalışıyoruz. Hava soğumaya başladı. Aşağıdan da diğer düveler geliyor. Bunları bağlayalım, aşağı inelim.
Evet sevgili dostlar, işimizi bitirdik. Traktörümüz hala dışarıda. Garaja koyacağız. Bugün gayet güzel bir hava vardı ama önceki videolarla karşılaştırdığınızda otların ne kadar sararmış olduğunu görüyorsunuz. Dediğim gibi traktörümüz garaja girecek. Bu gezer, hatırlıyorsanız bu gezer döver, bu da onun römorku, daha doğrusu tekerlerini ee, şey yaptık. Çadırla kapattık. Dondan dolayı çatlamasınlar diye. Thomas. Thomas'ın yaza kadar olan mekanı burası. Geceleri çok ee, kurt falan geliyor muhtemelen. Sabaha kadar havlıyorlar. Bu sene kurt çok. Evimizin önünde de arkadaşlar şöyle bir avlu yapacağımızı söylemiştik. Yaptık da. <clears throat> Çünkü kışın e, bu avlu olmayınca çok soğuk oluyor direkt. Kapı, dış kapı açılınca soğuk içeri giriyordu. Onun haricinde de e, ekstra bir alan ayakkabılar için, işte ne bileyim kışlık eşyalarımız için buraya koymak için. <coughs> Kırmızı köpek de uyudu, uyuyacak. Çok geziyor arkadaşlar, serbest bıraktığımızdan beri çok da zayıfladı. Sürekli geziyor. Çoktandır bağlı kaldığı için herhalde. Hiç durmuyor. Dağ, tepe. Koyunların peşinden gidiyor, ineklerin peşinden gidiyor. O da senenin son güneşini alıyor şu an. Ağaçlar yapraklarını döktü. Bir kışa giriş aşamasındayız. Evet sevgili dostlar, videomuza beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız seviniriz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Bakın, umarım güzel bir video olmuştur. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.